Savcı Hüseyin Ayar da ifadelerini alacak. Sonrasında Altan Bulut'a tekrar da bağlanacağız. Sayın seyirciler, bu arada Palmer raporuyla Türkiye'yi kızdıran Birleşmiş Milletler'den hem o raporu eleştiren hem de İsrail'in Gazze şeridinde uyguladığı deniz ablukasının uluslararası hukuka aykırı olduğunu belirten farklı bir rapor daha geldi. İnsan hakları uzmanlarınca hazırlanan yeni raporda siyasetin yasaya üstün gelmesi talihsizliktir sözleri dikkat çekiyor. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları uzmanları İsrail'in Gazze şeridinde uyguladığı deniz ablukasının uluslararası hukuka aykırı olduğunu bildirdi. Bağımsız beş Birleşmiş Milletler uzmanının oluşturduğu heyet, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne sunduğu raporda İsrail'in Mavi Marmara baskınında aşırı güç kullandığı belirtilen ancak Gazze'ye uyguladığı ablukanın yasal olduğu öne sürülen Palmer raporunun sonucunu reddetti. Uzmanların ortak açıklamasında Palmer raporunun ablukanın yasal olduğunu bildirirken, deniz ablukasının İsrail'in Gazze'ye yönelik sivillerin insan hakları üzerinde aşırı etkisi olan kapalılık politikasının ayrılmaz parçası olduğunun ayrımına varmadığı bildirildi. Uzmanların raporunda ablukanın uluslararası insan hakları ve insani hukuku pervasızca ihlal ederek Gazze'lileri toplu cezalandırmaya maruz bıraktığı kaydedildi. Raporda dört yıldır süren ambargonun bir nokta altı milyon Filistinliyi temel haklarından yoksun bıraktığı ifade edildi. Heyette yer alan uzmanlardan Richard Falk, Palmer raporunu eleştirerek raporda siyasetin yasaya üstün gelmesinin talihsizlik olduğunu belirtti. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin Mavi Marmara baskınıyla ilgili bir başka soruşturma heyeti de geçen Eylül'deki raporunda ablukanın uluslararası yasaları ihlal ettiği neticesine varmıştı. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde bir polis ekibine teröristler tarafından saldırı düzenlendi. Uzun namlu silahların